Arkadaşlar bugün sizlerle şey yapacağız. Bugün Getting Over It oynayacağız yine. En son kaç ay önce oynadığımı bilmiyorum ama oynayacağız. Ben hemen başladım. Evet, oyunun sesi çok fazla. Şöyle kıstım hemen. Hadi. Yani ya. Direkt şuraya atlayabilirdim de atlayamadım. Bak düşmeyelim. Düşersek çünkü ben çünkü ben sinirlenirim. Ay ananı, öyle oluyor mu? Ben normalde burayı yapmak on saat uğraşı. Sonunda arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve önceki Süper Ay videomu da iz, izleyin. Ve like atmayı da unutmayın ona. Buraya gidiyorduk. Sonra buradan geliyorduk. Buraya tutunuyorduk. Vay ananı. Hadi hadi. Aa, aa. Dokundursaydım şu an herhalde hala, hala yapamamıştım. Neyse geldi. Ben en son bunu çektiğimde herhalde iki ay mı bir ay mı ne olmuştur yani. Neyse arkadaşlar buradan bir de düşmesek. Ha? Ay ananı. Of. Abiniz dönmeyecek de. Hadi oğlum ya. Like atın da geçelim arkadaşlar. Hadi. Bu sefer ya yapacağım. Bak işte oraya yapışmayacaksın. Yapışmayacaksın.
Geçtim. Hadi şimdi böyle böyle. Senin ana... Yemin ederim sövmek istemiyorum. Ama illa. Bak düşme lan, düşme düşme. Aman ha. Ya ben şuraya geçip bir hemen geçtim arkadaşlar. Şimdi bakalım şuradan olacak mı? Normalde insanlar buradan yapar değil mi? Ben yapamıyorum. Ve alıştığım bir yer var. Burayı zaten ilk bölümden bilenler bilir. Şuraya şöyle ucuna gelip kendimizi yukarı çekince böyle oluyor. Ama çok da ucuna gelmeyeceğiz. Niye tutunamıyor? Niye tutunamıyor? Kazan göttü. Hadi ya. Az önce P U B G'de bağırdım zaten, sinirliyim. O yüzden. Bak. Bak işte. Bak düşman hani. Ya ben burayı geçene kadar yüz yıl olur. Şükür ya Rabbi. Ananı bab. Hmm. Ya sik Instagram'ında zaten. İki saat mesaj. Ya senin anan videoda yazma. Asıl bana tövbe, ananı babanı seni yok ederim bu dünyada. Ya ben arkadaşlar geçtim çok şükür. Bir de hemen geçtim. Yani tek de değil de iki üçüncü seferde geçtim. Hadi buraya gelemediydim herhalde ben. Bilmiyorum da düşme bak.
Anan dur, oyun dondu. Oyun dondu. Emo kim amına? Grubunun anasını bacısını ya. Ya düşme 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 senin de ananı. Anasını senin la. Yazmayın la. Videodayım. Siz de iki saattir yazıyorsunuz. Donma le donma ama şimdi ne? Şimdi sonra senin. Ya lan ananı babanı senin o. Düşme düşme sakın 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 bak sakın. Hadi bu sefer geçeceğim. Allahümme salli ala seyyidina. Sakin olmaya çalışıyorum. Hiç ayet kursi okuyacağım abi. Okudum ve geçtim. Yani Allah'ın gücünü biliyorum. Müslümanım. Ama tabii ben karışamam da size öneririm. Allahümme salli ala. Bak. Bak. Oh be. Hı, düşme. Tamam şimdi oturduk kule dedim sifonla. Ananı sifonlayayım dur. Ben geçeceğim. Şimdi ben buraya geldim. Şimdi buraya dikkat ile çıkmam lazım. Fakir kertenkele buradaydı değil mi? Ben buraları geçeceğim. Fakir kertenkele bilgisayardan daha kolay. Ama buraya kadar geldi, ben şu an telefondan oynuyorum. Hayır, hayır, hayır ananı. Allah kahretsin. Anne. Düşmeyeceğim.
Ya Kul bir rabbil felak. Min şerri ma. Zaten çok manyak. Ben
Zahmet benim imasıma yapma.
ayarlara bir gelin. Burada buradan da move to top var. Aldım işim. Bak bunların hepsi normal de bu ne ki? Tıklayayım mı? Tıklayacağım. Tıkladım. Lan. Lan buraya oyunun en sonu değil mi? Yazın yorumlara. Yazın yorumlara. Herhalde o oyunun sonu. Dur bir çıkmaya çalışacağım.
Allah Allah.
Aa, lan bura nere? Aa, bak buldum lan. Hile buldum. Dur şöyle kendime. Ya öyle ne ananı. Bitti mi? Bitti. Ananı. Bak lan bitirdim. Aa. Bacağım. Neyse arkadaşlar, bak da yani hileyle bitirdik. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Oyunu bitirdim.